Annem sen ne yapıyorsun? Sen hepsini yiyecek misin bu jelibonları?
Bir diyeceğim.
Hepsini mi yiyeceksin? Dişin nereye gidecek? Dişin çürüyecek. Ben hepsi sana almadım ki.
Happy benim.
Hepimiz için. Çayın yanında ya da kahvenin yanında hepimiz yeriz. Onun için aldım. Oo, afiyet olsun. Güzel mi?
Da.
Bakayım renkleri. Aa, çok güzel. Baksana kalpli, yeşilli, yıldızlı. Karpuzlu da aldım baksana. Ay şekilli. Sen direkt ağzına attın. Rengi söyle. Hangi renktir o?
Ne?
Turuncu.
Çocuğum. Çocuğum. Çocuğum.
Renk. Hepsi turuncu söyleme. Bütün renkleri söyle. Bu hangi bu hangi renk?
Mavi.
Aferin. Diğeri.
Mavi.
Hay hay. Bu.
Yeşil.
Aferin. Söyle. Diğer renkleri de söyle.
Bu.
Beyaz.
Beyaz.
Af.